Merhaba sevgili öğrenciler, Almanca Kısa ve Öz isimli kanalıma hoş geldiniz. Kanalımda sadece bu oynatma listesinde ortaokul 5. sınıf Almanca dersi için videolar olacaktır. Diğer oynatma listelerindeki videolar liseye giden öğrenciler veya yetişkinler içindir. Bu videoda konumuz vedalaşma. Almancasını okuyorum. Sich verabschieden. Yavaşça okuyorum ve şu uzun kelimeyi hecelerine böleceğim. Siz de tekrar ederseniz iyi olur. Z harfiyle başlıyoruz okunuşunda. Yazılışta S gibi yazılıyor. S harfiyle. Başlayalım. Sich, ver, ab, schieden. Evet, şu V harfi arkadaşlar aynı Veli'nin V'si gibi. Veli'nin V'si bazen Almanca'da normal Fatma'nın F'si gibi okunuyor. Burada da böyle Fatma'nın F'si gibi okuyacağız. Yani veya değil, Feya. Ab normal A, B, ab diye telaffuz ediliyor. S, C ve H bu üç harf beraber Ş, Şenol'un Ş'si gibi telaffuz ediliyor. Yani Ş. İ ve E harfleri beraber uzun İ gibi telaffuz ediliyor. Yani iki tane İ varmış gibi. E'yi duymayacağız. E'yi okumayacağız. She dedim ben. Schieden. Verabschieden. Buradaki E'yi yani okumuyoruz. Arkadaşlar, bir arkadaşımızla veya samimi olduğumuz birisiyle vedalaşırken bunu informel yapıyoruz. Informel konuşma dili veya samimi dil diyelim. Daha sonra da resmi dili göreceğiz. O da formel. Evet, mesela vedalaşırken görüşürüz diyoruz Türkçe'de veya görüşmek üzere. Almanca'da 3 tane yazdım. Tschüss, bir S ile de yazılabilir, iki tane S ile de yazılabilir. Bu şekilde telaffuz ediliyor. Yavaşça okuyorum. Siz de tekrar ederseniz iyi olur. Tschüss. T, S, C, H bu dört harfi Ç gibi okuyacağız. O şekilde telaffuz edeceğiz. Almanca'da Ç harfi yok ama bu dört harfin beraberi yan yana olduğu zaman Ç gibi telaffuz ediliyor. İkincisi bis dann. Üçüncüsü de İtalyancadan geliyor. Ciao. Tekrar edelim. Siz de tekrar ederseniz iyi olur. Tschüss, bis dann ve sonuncusu da ciao. Hepsi de vedalaşırken görüşürüz veya görüşmek üzere demektir.
Bu kelimelerle devam edelim arkadaşlar. Sonra görüşürüz. Bis später. Şurayı yavaşça okuyayım. Später. Siz de tekrar edin. Bis später. SP ile başlıyorsa bir kelime, o zaman onu ŞP gibi, yani S harfini, Samsun'un S'sini Ş gibi, Şenol'un Ş'si gibi telaffuz edeceğiz. Yani şp diyeceğiz. Ş ve P'yi beraber telaffuz etmeye çalışalım. Şp demeye çalışalım. Sonra da noktalı A, bu E gibi telaffuz ediliyor. E. Später. Bis später. Sonra görüşürüz demek. Böyle de veda edebiliriz. Veya yakında görüşürüz. Bald kelimesi yakında demek. Später kelimesi sonra demekti. Burayı okuyalım. Bis bald. Bis bald. Normalde böyle hızlı okuyabiliriz. Bis bald. Şimdi yavaşça okuyorum. Siz de telaffuz edin. Bis bald. Morgen kelimesi de yarın demek. Burada gördüğümüz gibi. Yarın görüşürüz demek istiyorsanız arkadaşınıza bis morgen diyebilirsiniz. Yavaşça okuyorum sizin için. Bis morgen. R harfini çok bastırmıyoruz. Daha önceki videomda da söylemiştim. Almanca'da çoğu zaman R harfini bizim Remzi isminde olduğu gibi R'leri çok bastırmazlar, çok söylemezler, telaffuz etmezler. Onu biraz yutuyoruz böyle. Çok az, kısaca morgen diyoruz. Sevgili öğrenciler, şimdi informel yazıyordu burada. Oradaki in takısını sildim. Formele geçtik. Bundan önce gördüklerimiz informel, yani konuşma dilinde, senli benli konuşurken vedalaşma şekilleriydi. Şimdi resmi dilde vedalaşma nasıl onu göreceğiz. Formel resmi dil demek. Hoşça kalın veya tekrar görüşmek üzere diyoruz. Mesela bir büyüğümüzle konuşuyoruz. İşte bir müdür mesela var veya öğretmen var. Ona görüşürüz demeyelim. Hoşça kalın veya tekrar görüşmek üzere diyelim resmi bir şekilde daha iyi olur. Almancası Auf Wiedersehen. Yavaşça okuyorum. Şu uzun kelimeyi de biraz böleceğim hecelerine. Siz de tekrar ederseniz telaffuz açısından iyi olur. Auf Wiedersehen.
Az önce de gördük. İ ve E harfi yan yana geldiğinde uzun i gibi telaffuz ediyoruz. E'yi duymayacağız. Yani ağzımızdan E, V, E şeklinde çıkmayacak. V. İki tane i varmış gibi okuyalım bunu. Auf Wiedersehen. Buradaki H harfini de çok fazla bastırmadan, yani Z, H diye zorlamayalım. Buna gerek yok. H harfi biraz sönük kalıyor. Auf Wiedersehen. Bu şekilde telaffuz ediyoruz. Tekrar görüşmek üzere demek. Evde işte kardeşlerimle vedalaşırsam, yani yatağa giderken tam bir veda olmuyor da aslında, yatağa giderken işte ailede anne babayla veya kardeşlerle, o zaman da bu da bir veda şekli oluyor ya, hani artık uyuyoruz. Konuşma, sohbet bitti. Artık yatağa gidiyoruz ve uyuyacağız. O zaman Gute Nacht diyoruz. Gute Nacht. Yavaşça okuyorum. Siz de tekrar edin. Gute Nacht. Bir önceki videomda da söylemiştim. Sondaki E'ler çoğu zaman I gibi, sönük bir E gibi telaffuz ediliyor. Yani gute değil, gute. I gibi telaffuz edeceğiz sondaki E'yi. Nacht'ta da C ve H harfleri var. İkisini beraber biraz gırtlaktan böyle kabaca sesini çıkarmamız lazım. Tekrar edin. Kelimeyi şöyle okuyacağız. Nacht. Nacht. Bu da iyi geceler demekti. Gute Nacht ayrıca hem formel hem de informel şeklinde vedalaşmadır. Yani hem aile içinde, demin söylediğim gibi kardeşlerimize Gute Nacht deriz mesela. Hem de bir büyükten vedalaşıyorsak, büyük birisiyle gece yarısı çok geç saatte olduysa o zaman ona da Gute Nacht diyebiliriz. Yani Gute Nacht hem formel hem de informel. Ama Auf Wiedersehen sadece formel. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar beğeni butonuna basarsanız sevinirim. Yorum yazarsanız da sevinirim. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Auf Wiedersehen.